Özütten ekliyoruz. Yardım edin kızlar. Gel bakalım. Parklarda, ormanlarda yetişiyor, kendiliğinden yetişiyor. Sıfır Atık Projesi 2023 vizyonunda sık sık karşımıza çıkan bir projeydi. Plastiklerin doğada çözünürlülüğünü araştırdığımızda çok uzun yıllar dönüşemediğini gördük. Biz de buna alternatif olarak biyoplastik yapmaya karar verdik. Biyoplastiği yaparken ham maddeyi de doğada çok rahat bulabileceğimiz doğal bitkilerden, kendiliğinden yetişen bitkilerden elde ettik. Bu sayede raf ömrüne, peynirin raf ömrüne etkisini inceledik ve rahatlıkla, sağlıkla kullanılabilir plastik yapmayı amaçladık.
Bu maddeyi peynirin içine katınca raf ömrü uzuyor.
Evet, raf ömrüne normal plastiklerden daha fazla süre bozulmadığını tespit ettik. Bu da projemizin amacına uygun bir şekilde yürüdüğünü gördük.
Başka gibi falan bir şeyler yapıyorlar ya, onlardan da bahsederseniz.
Evet, tabii ki. Evde kullanılabilir bütün plastik maddelerin yerine bu biyoplastiklerin kullanabileceğini de öneriyoruz. Ayrıca bebeklerin oyuncaklarında da biberon, emzik gibi her tür plastik kullanılan yerde de rahatlıkla kullanabileceğini göstermek istedik.
Hem sağlık açısından hem doğa açısından.
Tabii ki hem çözünmesi kolay hem de hiçbir katkı maddesi olmadığı için içinde doğal olduğunu gösterdik. Bu biyoplastiğin sağlığı etkisini fark ettiğimiz için ileriki zamanlarda bunu patentini alarak günlük kullanıma da geçirebileceğimizi düşünüyoruz.
Öğrencisiyim. Biz bu projede diğer plastiklerin aksine doğada çabuk çözünebilen biyoplastikler yaptık, kırmızı biyoplastikler. Bildiğimiz gibi diğer petrol türevli plastikler doğada 1000 yıl gibi uzun bir sürede çözünüyor. Bizim yaptığımız plastiklerse sadece 180 günde çözünüyor. Bu plastikleri doğada bulunur meyvelerden yaptık, kırmızı meyvelerden. Bu yüzden adına kırmızı biyoplastikler dedik. Diğer plastikler hem sağlığımıza zararlı hem çevreye zararlı, geri dönüştürülmesi zor. Bu biyoplastikler ise geri dönüştürülebiliyor, doğada çok çabuk çözünebiliyor, sadece 180 günde. Bebeklerin yemesi, bebeklerin oynaması açısından şey değil, zararlı bir madde içermiyor. Yenilebilir maddeler. Saklama kaplarında kullanılabilir. Hiçbir içinde sağlığa zararlı madde olmadığı için streç filmlerde, pet şişelerde, bebeklerin emziklerinin dış taraflarında kullanılabilir.